Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba size diyorum. Çünkü bugün çok manyak bir şey yapacağız. Bir tane hileli indirdiğim tane Brawl Stars var. Ve bugün tam tamına Brawl Stars'tan 110 tane ödül açacağız. Şuradaki ödüllere bakar mısınız? Bir dünya ödül. Ödülü kaydırıyorum kaydırıyorum ve bir dünya ödülümüz bulunuyor. Bugün manyakça bunları açmaya başlayacağız. Şimdi ilk başta Shelly kostümümüzden başlayalım. Hadi bakalım. O kadar fazla elmas veriyor ki. Herkesin dizlerimize gibi lan, bu ne? Oh, elmaslar. Alalım, açalım. Bu ödüllerimizi hemen açalım. Hadi. Mesela bari karakter de verirsin yani, değil mi yani? O kadar kutu açıyorum yani. Bana verecek mi? Bence hiç vermeyecek gibi duruyor. Ya verecek. Eş de. Hadi dur, ben eşi hemen erkenden alayım. Belki çıkacak. O yüzden eş erkenden alıyorum. Kromatik savaşçı. Eşimizi aldık. 15 taş alıyorum. Mega kutu karakter geliyor. Ne geliyor? Mr. P. Oha lan, bu ne? Mr. P geldi resmen. Karakter veriyor ama tabii ki de vermiyor. Kime vereyim ya? Shelly maxlanmak üzere. O yüzden Shelly'ye veriyoruz. Hadi karakter. Abi birazcık karakter vermeni istedim yani. Çok bir şey istemedim. Ama verdi yani. Gizemli savaşçı bir Mr. P verdi. Hadi bakalım şu ödülleri bir açalım. Arkadaşlar siz de orada abone ve like atmayı unutmayın. Yapın da kanalıma 10 abone <laughs> olduğunu ne bileyim. Bir şey yapacağım ama kaç gündür kanalla ilgilenmedim zaten. Yorgunum. Camiye gidiyorum yani. Evet, yorgunluk basıyor. Ve 4 yazıyor. Geliyor geliyor, ne geliyor? Amber mi? Yok. Oh! <laughs> Oha! Efsane bir karakter Amber. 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 You are dead. Ya ya. Amber çıktı. Abi nasıl karakter de vermesen ne olur ya? Abi karakter Amber. Abi.
Oh, lan eşe verdik Allah kahretmesin ya. Neyse eş de baksana yine. Nasıl lan? Nasıl çıktı? Amber bir de. Bana bir tane daha efsane verecek mi? Şimdi ben bir tane açtığımda geliyor geliyor geliyor, ne geliyor ne geliyor? Ah, Poco geldi ya. Karakter vermez diye düşündüm, harbi karakter verdi ya. Sonra başka bir oyuna girip birazcık oynayacağım o zaman. Yani oynayacağız. Hadi. Bu Shelly, abi Shelly'e bir geleyim. Yükselt, yükselt. Yükseltelim abi. Ama nasıl bir amber çıktı onu anlayamadım. Ne oluyor ya? Alttan hala sesler geliyor. Shelly'miz max oldu. Sırada da kim var? Eş var. Eşi de biraz maxlayalım. Abi şu an ağlıyor. Kuzenim. Kuzenim hocam çek sağ olsun annem. Anneannemi buldu. <laughs> Ama nasıl Amber be? Yani benim bir tane açtım. Kutuda açalım. Yani bu kadar yani bir şey vermesi imkansız. Şimdilik açıyorum. Burası devam et. Hatta burada 3 tane ekstradan biriktirmişim. Devam açalım. Devam edelim. Mega kutu bana 6 verirse süper olur derken vermedi yani. Oha yıldız ne? Yıldız gücü çıktı. Pardon, şimdi maxlanmıştı. Aa, nasıl oldu? Taş o kadar veriyor ki yani bu taşlara bakamıyor. Ben dükkan kostüm varsa alalım yani. Oha bu. Yuu. Bu ne evladım? Ya işi orada bedavaya alırım ben ya. Baksana bu bin elmas. Bin elmas. Oha ambere bu.
Doğru söyle, ne çıktı sana?
Arkadaşlar en son yeni kapatmak zorundayım. Ablam sağ olsun açtı. Kapıyı yani. Kapattım. <laughs> Sesi gelmedi. Umarım bu videoyu izleyerek bakarım sesi gelmiş mi? Hı? Gelmemiş mi? Eşe, o eşe bir bakayım. Dur dur eşe. Emre kostüm aldım. Çok güzel. Kesinlikle. Hocam çok güzeldi. Kendisi dünya en manyak köpeğidir. <laughs> Köpek. Ve eş de artık maxlandı. Sırada Mr. P'yi de edelim. Bakın edebileceğiz mi? Ah be, ucunda takıldı. Hadi.
Poco 6 oldu. Hadi bakalım. Kutu açılımımıza devam edelim o zaman. Hadi. Nasıl ya? Nasıl Amber geldi ben onu anlayamadım. Şaka gibi. Mr. P hem güç puanı gelsin. Çünkü Mr. P'yi de maxlayayım. Şu an 4 karakter değil mi? Yo 3 3. 3 karakter güç puanı geliyor. Buradaki 120 güç puanını Mr. P ah be maxlanmadı. Ah. Evet şuna açalım. <laughs> Mr. P mesela o zaman bu güç puanı Amber'e ve Mr. P sen de gel. Sen de maxlan. Artık Mr. P'miz de maxlandı. Maxlan Amber ve Poco kaldı. Bunları da yaptıktan sonra ama bayağı aksesuar ve yıldız gücü var. Hadi devam edelim. O zaman devam edelim. Bu sene Amber çıktı ben ondan. Karakter verirsen düşünsene bir de tüm efsaneviyle maxlıyormuşum. Hadi bakalım. O yıldız gücü çıktı be. Karakter sandım. Yıldız gücü. Yeah. Dur lan. Bir şey oldu. Ve Amber'ımızda max etmiş olduk. Sırada Poco var. Tek Poco yıldız gücü gelecek yani. Başka kimse gelmeyecek. Ve o hesap maxlanıyor. Neredeyse. İçeride karakter çıkar. Karakter çıkar. Yani süre... Aa geliyor! Senin aksesuarları tamamlandı. Karakter verirsin kardeşim yani ya. O kadar biriktirdim yani. Yani biriktirdim ya. Bu opis. Yanlış söyledim. Elmas çekti. Aşağıya yeniden kapatacağım. Ekran okunuyor.